Sıkıldım ya, ne yapsam? Hangi ülkeyi fethetsem? En iyisi birazcık ülke fethedeyim. Şimdi Avrupa'dan fethetmek istiyorum fakat Avrupa'da az ülke var. Onu sonraya saklarım. Asya'da çok uzak. Oraya gitmek falan zaman alır. Aha. Orta Doğu'dan mesela bir ülke fethederim. Hangi ülkeyi fethedelim şimdi? Ülke fethedebilirim. Mesela Suriye fethedelim. Suriye bize hep mülteciler gönderiyordu. Karşılığında alacak. Bu arada neden deniz yoluyla gittik? Direktmen kara sınırımız var ya. Neyse. Bu da oyunun bir oyun hatası galiba. Kara sınırımız ola ola denizden gidiyoruz nedense. Neyse, Suriye'yi hadi bakalım fethediyoruz. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Yes be. Suriye'yi fethettik. Çok güzel. Şöyle şuradaki tüm madenleri toprakları alalım. Tamam. Zeytinyağı, meyve çiftlikleri inşa et. Tamamdır. Güzel. Her şeyi aldık.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات عم.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada Orta Doğu'ya doğru bayağı bir böyle uzanıyoruz. Ha. Bayağı bir Orta Doğu'ya doğru gidiyoruz. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.